Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber PKX'de oynuyoruz. Bugün yanımızda kim var? Kumsal var. Kumsal kim? Premium üyemiz. Hem de bizim fanımız Kumsal. Evet Kumsal, ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Nasıl gidiyor Kumsal okullar filan?
Güzel gidiyor.
Sen PKX'yi kaç yıldır oynuyorsun? Yeni mi yükledin?
Ya 2 yıl önce yükledim.
Birazcık tanıyalım. Ha, tanıyorsun o zaman, biliyorsun PKX'yi. Asaf reklam girdi.
Öğretmenim reklam Gayet iyi biliyorum PKX'yi.
<laughs>
Sadece bu kanalın ya doğrusu bu yeni hesap. Diğer hesabım çalındı. Ya aslında yeni başlamıyorum diyelim.
Üzüldüm aslında.
2 yıl da olmadı. 2 yıl önce kardeşim başladı.
Ha. 2 yıl önce kardeşim başladı.
Onunla beraber
Sana da bir şeyler anlattı işte.
ya aslında ben 2020'de başladım.
Ben de 2020-2021 civarı başladım.
2020
Arkadaşlar yanlışlıkla video kaydı kapandı ama kaydı oldu. Sıkıntı yok yani. Evet, Asaf şu anda petbot açıyor arkadaşlar.
Bakın. İşte evet ama 60 elmas aldım.
Petbot. Bakın. Aa, o nasıl baksın Asaf uzakta. Uzakta nasıl bakacak? Ben bakabilirim. Ben yanındayım. Asaf ne çıktı? Konfetili şey çıktı galiba.
Konfeti tavşanı.
Evet, çünkü arkadaşlar videoyu durdurduk biz 5 saniye falan da.
Gördüm. Gördüm çünkü.
<laughs> Evet.
Çıkardığı zaman gördüm.
Geliyorum sayın.
Dışarı çıkardı çünkü.
Ay.
Sayın geliyorum.
Şimdi Zeynep şu an benim şey değil de.
Pet takası yapabiliyor muyuz? Aa, yapamıyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben de var.
Ayrıca adını unuttum.
<laughs> Utandı galiba.
Ne o?
Şey. Evet.
2000, ben aslında 2020'de 2020-2019 araları başladım.
Asaf bir sus. Ha.
Kardeşim 2024-2025 falan o zaman başladı.
Ay. Bilgisayarımın üstüne sinek geldi ya.
Ben de
Evet, ne diyordun?
arkadaşlar ben ya işte ben 2020-2019 arası başladım.
Kumsal ne diyordun? Dur bir bağırma.
Ben 2020-2020 2019 senelerinde başladım. Kardeşim yeni başladı.
Hayır.
Melis abla bilgisayar kayıt alıyor değil mi? Tamam, videoya devam <laughs> edebiliriz. Kırparlar umarım burayı. Neyse. Evet, ben bir şey daha diyordun sanki.
Melis abla kim?
Melis abla kim? Ben sonuçta hani tek çalışmadığım için, bir sürü insan çalıştığı için kameramana söyledim. <laughs> Neyse. İşte az önce bilgisayarımın üstüne bir tane sinek kondu arkadaşlar, çok korkunçtu. Neyse, sorun yok.
Benim de konuyor ya çok tatlı.
Evet, bence korkunç. Arkadaşlar çok özür dileriz, az önce video kaydı durdu da. Melis abla açtın değil mi? Devam ediyor kayıt. Tamam. Kumsal. <laughs> Ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada Kumsal Rus. Ama neden Rusça konuşmuyor?
Babası Rus.
Ha, evet, babası Rus.
Ya benim baba tarafım Rus.
Anne tarafı
Anne tarafı Adana'da. Ben Adana'da yaşıyorum.
Adana'da yaşıyor arkadaşlar ama biz maalesef ki
Ama ana dilim Rus.
Bir şurada arttırır mısınız be?
arkadaşlar biz bu arada nerede yaşıyoruz? Biz İstanbul civarı bir yerde yaşıyoruz. İstanbul yani.
Yok, biz Ruslarda yaşıyoruz ama Türkiye'ye çekmişiz.
<laughs> Ruslar'da yaşamıyoruz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, biz Rus falan da değiliz. Asaf şu an yalan söylüyor. Rusça konuştu galiba, anlamadım ama neyse arkadaşlar. Ne diyordum ben ya? Kız Türkçe konuş bak. Deliydim. Ha, biz İstanbul civarlarında oturuyoruz. Ama yani boş verin işte arkadaşlar. O civarlarda oturuyoruz.
İstanbul Adana'ya yakın mı?
Yağmış.
Bilmiyorum, hiç bakmadım tatlım.
Araba yaşıyor.
Arkadaşlar şimdi devam edelim. Aa, burada Fiona diye biri var.
What?
Fiona merhaba.
Dur. Yeah, dur.
Kız Türkçe konuş bak.
Niye?
Mikrofon kaydını kestireceğim artık. Lütfen Türkçe konuş.
Olur. What? Sure.
Arkadaşlar bir saniye. Video arkası ben bu şeyleri ağzına takılmasın lütfen.
Ağzına takılıyor. Ağzıma takılıyor.
Kumsal. Asaf nerede?
Bu. Ya of Asil bırak.
Asil bırakır mısın? Bak Asil, video çekelim artık çünkü Melisa abla, İrem abla filan. Kumsal bir sus. <laughs> Melisa abla, İrem abla burada çok uğraşıyorlar. 2,5 saattir bize çalışıyorlar arkadaşlar. Bu arada İrem abla da bizim sesimizi uygulayan, mikrofonlarımızı uygulayan kişi.
Koltuğa vuruyorum.
Kızım. Kumsal, Asaf. İkisi de çocuk gibi. <laughs> Buradan da köpüşüm gülüyor bana.
Ya.
Seni yiyeceğim Oscar. Neyse. Arkadaşlar şu an çıldıracağım.
Ya ikimizin köpeği.
Evet yani ofisin köpeği arkadaşlar. Bizim evde kedi var.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Adı da Mişa. Köpeğimiz, kedimiz var ama adı Mişa. Bu arada
Bizim de kedimiz var. Adı Mişa.
aa, ne kadar güzel. Arkadaşlar bizim bu arada
Hem de gri renkte.
bizimki de gri Mişa ama biz şu anda kedimizi evde bakamıyoruz. Şu an kedimiz nerede? Kedimiz veterinerde. Çünkü neden? Kedimiz çok hasta. Çünkü Mişa ölebilir arkadaşlar. Çok üzgünüm ya. Ya zaten doktorlar da dedi zaten böyle hastalığı birazcık ağır atlatır dedi. Ama inşallah atlatacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video birazcık kısa oldu çünkü kameramanımızın yani Melis ablanın işi çıktı.
Evet arkadaşlar.
Ama seni bırakmıyorum. Başka bir gün Kumsal yeniden video çekeceğiz seninle arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik ve bu videodan sonra belki, bakın belki kutlama videosu gelebilir ama 1000 abonede daha büyük patlamalı bir şey olacak.
Senin yanında mı abla?
Evet, kuzenim burada ama şu anda ofiste değil o. Ama onu ofise falan alıp çekerim videoyu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Yani o da havaya kaldı.
Şimdi videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada 7000 abonede yüzümüzü gösteriyorum. Onu da belirtmek istedim. Böyle 9000 10.000 abonede ev turu. Sizi çok seviyorum. Bay bay.